Aynen Muhasebe'den herkese merhaba arkadaşlar. SGS soru çözümlerine kaldığım yerden devam ediyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle amortismanlarla alakalı soru çözümlerim olacak. Şimdi en çok aldığım sorulardan bir tanesi de şu. Hocam KPSS ile alakalı soru çözümleri olacak mı? Evet olacak arkadaşlar. Sadece KPSS değil, maliyet muhasebesi artı finansal tablolar analizi, bunlarla alakalı soru çözümleri yapacak mıyım? Evet yapacağım. Çok yoğun bir tempoda çalışıyorum. Yine söylüyorum arkadaşlar. Ama yine de hafta sonu da olsa, akşamları da olsa sizi ihmal etmek istemiyorum ve her yaptığım soruyu da direkt çözdüğüm soruyu da direkt sizlere paylaşıyorum. Faydalanmanız açısından. Şimdi arkadaşlar muhasebe aslında bir tane. KPSS olsa da bir tane, SGS olsa da bir tane. Yani şöyle düşünün. Siz etrafınızda bir AVM inşaatı gördüğünüzde ya da işte bina yapan bir inşaat gördüğünüzde bunu yapan kişinin ismini diyoruz, müteahhit diyoruz. Yani isim değişmiyor. AVM yapan da müteahhit, evi yapan da müteahhit. Yine bunun zeminini eğer ki siz iyi oturtturursanız, orayı düzgün bir şekilde kazarsanız, oraya düzgün bir şekilde beslerseniz o zaman arkadaşlar KPSS'de olsa, güncel hayatta olsa, SGS'de olsa başarılı olursunuz. Şimdi hemen sorumu okumaya başlıyorum arkadaşlar. Soru bana diyor ki K işletmesi aktifinde kayıtlı değeri 80.000 TL, birikmiş amortismanı 60.000 TL olan taşıtını %50 karlı olarak M işletmesine tamamı kredili olarak satmıştır diyor. Devam ediyorum. Buna göre taşıtın satın alan M işletmesi tarafından yapılacak kayıtla ilgili aşağıdaki hesaplardan hangisinin kullanımı doğrudur diye soruyor bana. Şimdi kullanımı doğru olan B şıkkı mıymış? Evet. Ben buraya nasıl geldim bilmiyorum. Peki nasıl bilmiyorum? Bilmiyorum. Ne yapacağım? En baştan şöyle bir harmanlayacak mıyım? Evet, harmanlayacağım. Adım adım bütün neler yapılmış, neler edilmiş bunu size bir video halinde arkadaşlar geçmişe sizi bir götüreceğim. Geçmişi bir iade ettirmek istiyorum. K işletmesi demek ki zamanın birinde ne yapmış? Bir taşıt almış ve bunu da aktifine kaydetmiş. Yani duran varlıklarına kaydetmiş. Yani 80.000 TL değeri varmış. Ne yapıyorum? Hemen K işletmesi adına şuraya K işletmesi diyeyim. Taşıtlar diyeyim arkadaşlar. Hesabın hemen ismini yazayım. Duran varlıklarından aktifinde yani 80.000 TL kayıtlı bir taşıtı var mıymış? Evet varmış. Devam ediyorum. Yine K işletmesi dedim. Hala daha henüz M işletmesine gelmedim. Öncelikle K işletmesi ne yapmış? Buralardan bir geçmek lazım. Yani bu yolları bir görmemiz lazım. Yine ne yapıyorum? Burada da birikmiş amortismanları varmış. Doğru mu? 257 birikmiş amortismanlar dedim. Peki bu birikmiş amortismanlar nasıl bir hesaptı? Bir aktif düzenleyici hesaptı arkadaşlar. Aktif tarafta yer alıyordu. Yani varlıklar içerisinde yer alıyordu ama aktifler gibi hareket etmiyordu. Kendi başlarına hür, özgür bir şekilde hareket ediyorlardı. Peki bu aktif düzenleyici hesaplar amacı neydi? Dünyaya geliş amacı neydi? Amacı şu varlık hesapları var ya, yani bu aktif hesaplar var ya arkadaşlar, bunun gerçek değeriyle gösterilmesini sağlıyordu. Yani diyordu ki 254 taşıtlar, ey 254 taşıtlar, siz kendinizi şişirdiniz, kendinizi bir şey zannettiniz ama sizin değeriniz 80.000 TL değil, benim sayemde sizin değeriniz, net değeriniz şu diye getirmeye çalışıyordu. Peki birikmiş amortismanlar aktif tarafta yer alıyor, evet. Aktif düzenleyici hesap, evet. Çalışma mantığı borçtan mı çalışıyor? Hayır.
Kaynaklar gibi yani pasifler gibi hareket ediyordu. Peki kaynaklar yani pasifler nasıl hareket ediyordu? 60.000 TL'ye hemen ne yapıyorum? Alacak kısmına yazıyorum. Yani demek ki birikmiş amortismanlar eğer ki pasifler gibi yani kaynaklar gibi hareket ediyorsa ne yapması lazım? Alacak tarafından çalışması lazım. Şimdi buraya kadar K işletmesinin kaydını yaptım mı? Evet yaptım. Öncelikle her zaman ne yapıyordum arkadaşlar? Defteri kebirden, yani daha doğrusu YM defterinden defteri kebiri aktarımını sağlıyordum. Bu sefer tam tersiyle yani önce direkt T'den yani büyük defterden YM defterine bir kaydını gösterelim. Şimdi yine diyorum ki K işletmesi araç alım kaydı dedim arkadaşlar. Hala M işletmesine gelmedim. Hocam bu beni ilgilendirmiyor diyebilirsiniz. Bugün ilgilendirmedi ama bir başka soruda mutlaka bu gidişat sizi ilgilendirecek arkadaşlar. Hemen ne yapıyorum? 254 taşıtlar dedim. Taşıtlarımı ne yaptım? Borçlandırdım. Çünkü bir duran varlık hesabı olduğu için. Ne kadar almıştım? 80.000 TL'ye almıştım. Peki karşılığında ne verdim? Karşılığında çek keşide etmiş olabilirim. Senet keşide etmiş olabilirim. Çek ya da senet ciro etmiş olabilirim arkadaşlar. Ya da deftere yazdırmış olabilirim. Ya da para var demişimdir. Bankamda para var, huzur var demişimdir. 80.000 TL ne yapmışımdır? Direkt bankadan paramı çıkarmışımdır. Nakit olarak havale ya da EFT yapmışımdır. Bu K işletmesinin araç alım kaydıydı. Peki bir de K işletmesinin neyi vardı arkadaşlar? Birikmiş amortismanları vardı. Doğru mu? Ne yapıyorum? Hemen 257'de birikmiş amortismanlar dedim. Düzenleyici hesap olduğunu söyledim. Ne taraftan çalışıyordu? Alacak tarafından çalışıyordu. Yani birikmiş 60.000 TL neyi varmış? Amortismanı varmış. Hocam birikmiş amortismanları bir anda mı hemen ayırdı? Tabii ki hayır, bir anda ayıramaz arkadaşlar. Mümkün değil. Mutlaka taşıtların, daha doğrusu duran varlıkların bir raf ömrü, yani bir faydalı ömrü var. Bu faydalı ömründe yani her yıl ne yapıyorlar? Düzenli bir şekilde amortisman ayırıyorlar. Ama biz bu aracı, taşıtı ne zaman aldığını biliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz. Kaç yıl ayırmış onu biliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz. Ama ben ne yapıyorum? Burada toplu olarak size göstermeye çalışıyorum. Yani bu firma ne yapmış? Bu işletme arkadaşlar 257 birikmiş amortismanları toplamı 60.000 TL'de. Karşılığında ne yazacağım? Yani bunu ben karşılığında borç olarak hangi hesabı kaydedeceğim? Taşıtları mı kaydedeceğim? Tabii ki hayır. Ne yapacağım arkadaşlar? Ben bu aracı ne için aldıysam? Pazarlama satış için mi aldım? Genel yönetim giderleri için mi aldım? Ya da Ar-Ge departmanı mı için aldım? Ya da 730 GÜK yani genel üretim giderleri için mi aldım? Yani bizim şuradaki maliyet hesaplarımız var ya arkadaşlar. İşte buradaki departmanlardan yani 7A seçeneğindeki departmanlardan herhangi birisi için aldıysam ne yapacağım? O zaman gider olarak oraya yansıtmam gerekiyor. Doğru mu? Diyelim ki ben bu aracı genel yönetim giderlerini yani normal benim merkez ofisimde kullanılmak üzere almışım arkadaşlar. Ne yapıyorum? Genel yönetim giderleri dedim.
60.000 TL borçlandırıyorum. Şimdi bu neydi? Birikmiş amortismanların kaydıydı arkadaşlar. Yukarı çıkıyorum. Hemen bu yapmış olduğum kaydı arkadaşlar. Defteri kebirini daha öncesinde zaten yapmış mıydım? Evet yapmıştım. Tekrar soruma dönecek olursak diyor ki bana %50 taşıtı ne yapmış? Karlı olarak M işletmesine tamamı kredi olarak satmış arkadaşlar. Şimdi tekrar aşağıya geldiğimde öncelikle benim kayıtlı değerim ne kadar arkadaşlar? Bakıyorum 80.000 TL. Yani K işletmesinin kayıtlı değeri ne kadarmış? 80.000 TL'ymiş. Peki amortisman tutarını biliyor muyum? Evet biliyorum. Ne kadar? 60.000 TL. Ne yapıyorum? Amortisman tutarını yazıyorum. Peki amortisman tutarından, daha doğrusu kayıtlı değerden eğer ben amortisman tutarını çıkarırsam o zaman net değeri buluyorum arkadaşlar. 60.000 TL yazdım. Eksi dedim, çıkardım 20.000 TL. Gözümüzle görmek istiyoruz hocam. Ne yapıyorum? 60.000 eksi dedim. 80.000 eksi dedim. 60.000. Gördüğünüz gibi net değeri ne kadarmış? 20.000 TL'ymiş. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi buraya kadar olan kaydı isterseniz şurada gördüğünüz gibi birikmiş amortismanlar ve taşıtların net değeri belli mi? Belli değil. Bunu isterseniz hemen bir ters kayıtla kapatayım. Yani şuradaki birikmiş amortismanlar var ya, bunu bir kapatayım. Bir görün arkadaşlar. YM defteri kaydında. 257 birikmiş amortismanlar. Öncesinde nereye kaydettim? Alacağına kaydettim. Niye? Düzenleyici hesap olduğu için. Şimdi ne yapıyorum? Hesabı kapatıyorum. 257 birikmiş amortismanlar dedim. Nasıl bir hesaptı arkadaşlar? Eksi hesaptı. Ben bir şey anladım arkadaşlar. Benim N harfim biraz sert basmam lazım yoksa çalışmıyor. 60.000 TL'yi buraya yazdım. Evet yazdım. Peki karşında hangi hesabı kullanacağım? Karşında tabii ki amacı neydi bu hesabın? Amacı bu hesabın kendinden önceki hesabı gerçek değeriyle, yani net değeriyle gözükmesini sağlamaktı. Ne yapıyorum? 254 ne diyeceğim? Taşıtlar diyeceğim. Şöyle bir şey diyebilirsiniz. Kendinden önceki hesap diyorsunuz ama hocam 254 arkasında ne var? 255 var, 256 var, 2... O zamana kadar 2 tane 3 tane daha hesap var. Arkadaşlar bazen kendinden önceki, bazen de kendi içindeki gruplar içerisindeki varlıkların net değeriyle gözükmesini sağlar. Şurada isterseniz bilançoyu bir göstereyim isterseniz. Gördünüz mü? 257 birikmiş amortismanlar. Ben ne yapacağım arkadaşlar? Demirbaşlara ayırabilir miyim? Evet, taşıtlara, tesislere, binalar. Bunların hepsini ne yapabilirim? 257 birikmiş amortismanlar, yani o grup içerisindeki amortismanları ayırabiliyorum. Peki ne yaptım? 60.000 TL yazdım mı? Evet yazdım. Şimdi bu hesabı olduğu gibi yukarı çıkacağım ve defteri kebirinden kaydını göstereceğim. Yani şu anda ben ne yaptım? Günlük defteri, yani YM defterine yaptım. Şimdi defteri kebire, yani büyük defteri kaydını oluşturmam lazım. Ters kayıtta kapattım mı? Kapattım. Daha öncesinde ne taraftaydı? Alacağındaydı. Şimdi ne yaptım? Borcuna 60.000 TL yazdım. Tekrar görün, gözünüzle görün arkadaşlar. Gördünüz mü? Borcuna kaydettim. Peki karşılığında bu 60.000 TL'yi ne yaptım? Taşıtlar hesabın bu sefer alacak tarafına kaydını gerçekleştirdim. Şimdi amacım ne? Net değerini bulmak. Bu net değerini bulmak için de ne yapıyorum? Öncelikle arkadaşlar burada borç toplamını aldım.
Taşıtların borç toplamını alıyorum. Alacak toplamını alıyorum. Hemen yazıyorum borç toplamı dedim. Borç toplamı ne kadarmış? 80.000 TL. Alacak toplamı ne kadarmış? 60.000 TL. Peki eğer borç toplamı 80.000 TL ise alacak toplamı ise 60.000 TL ise ben bunları birbirinden çıkardığımda geriye kalan ne kalanı verdi? Borç kalanı verdi. Gördüğünüz gibi. Yani aynı zamanda diyor ki senin net değerin 20.000 TL diyor. Şimdi geldim buraya arkadaşlar. 257 birikmiş amortismanlara. Nasıl bir hesaptı? Bir düzenleyici hesaptı. Öncelikle alacak tarafından çalışıyordu. Kapatma esnasında ne yapıyorduk? Borç tarafından işlemi gerçekleştiriyorduk. Yine aynı şekilde ben öncelikle alacak toplamını alıyorum. Bir de borç toplamını alıyorum. İkisi de 60.000 TL mi? Evet. Yazıyorum borç toplamı diye. Buraya da arkadaşlar alacak toplamı diye yazdım. Bakıyorum şimdi alacağında da borcunda da 60.000 TL var. İkisini birbirinden çıkardığımda hesap kapanmış ama ben yine de göstermek istiyorum. İkisini birbirinden çıkardığımda gördüğünüz gibi ne kalanı verdi? Sıfır arkadaşlar. Alacak kalanı vermedi. Şimdi düzenleyici hesaplar bir. İkincisi pasif hesaplar yani kaynak hesapları. Eğer kalan verirse ya alacak kalanı verecek ya da burada olduğu gibi arkadaşlar kalan vermez. Peki aktif hesaplarda durum neydi? Ya borç kalanı verecekti arkadaşlar ya da kalan vermeyecekti. Şimdi buraya kadar tamam mı? Tamam. Net defterin değerini ne yaptık arkadaşlar? TD'de gösterdik mi? Evet gösterdik. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Yani ben bu aracı ne yapmışım? Yani K işletmesi olarak %50 karla satmışım. Soruya tekrar dönecek olursa ne diyor? %50 karlı olarak satmıştır diyor. Öncelikle bu aracın net değerinden ben kar tutarını bulmam gerekiyor mu? Evet bulmam gerekiyor. Yani %50 buraya yazdım. Peki bunu nasıl hesaplayacağım hocam? Ne yapıyorum? 20.000 çarpı %50 dediğimde arkadaşlar 10.000 TL demek ki ben bu araca kar koyarak satmışım. Bu benim kar tutarım, satış tutarım değil asla, bak karıştırmayın. Devam ediyorum hocam. Ben bu şekilde anlamıyorum. Ne yapıyorum? 20.000 çarpı 0.50 dediğimde yine gördüğünüz gibi kar tutarını buldum mu? Buldum. Üçüncü yöntem deniyorum. Üşenmiyorum, bıkmıyorum. Çarpı 50 bölü 100 dediğimde yine gördüğünüz gibi 10.000 TL kar tutarını buldum mu? Buldum. Peki benim aracımın net aktif değeri ne kadardı? 20.000 TL'ydi. Yaz hocam, yazdım. Peki. Şimdi ben bu aracı ne kadara satmışım? Demek ki 30.000 TL'ye satmışım arkadaş. 10.000 artı 20.000 dediğimde 30.000 TL'ye ben bu aracı satmışım. Bana kaç liraya sattığını söylüyor muydu? Hayır. Diyordu ki 150 karlı satmış. Bunu sen bul diyordu. Bulduk mu? Evet bulduk. Şimdi devam edecek olursak demek ki ben bu aracı 30.000 TL'ye sattıysam öncelikle arkadaşlar yine her zaman olduğu gibi K işletmesinin satış kaydını yapmak istiyorum.
Daha sonra da M işletmesinin alım kaydını yapmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben bu aracı veresiye olarak sattım ise, dolayısıyla deftere yazdımsa o zaman ne yapmam lazım? 120 alıcılar hesabını borçlandırmam lazım. Nasıl bir hesapta? Bir aktif hesapta. Peki aktif hesaplar ne taraftan çalışıyordu? Borcundan çalışıyordu. Karşılığında alıcılara ne yazacağım? M işletmesi yazacağım. Çünkü bu aracı benden alan kişi M işletmesi. Peki ne kadara sattım? 30.000 TL'ye sattım. Peki neyi sattım ben? Bir tane taşıtım vardı, onu sattım. 254 taşıtlar dedim. Peki. Taşıtlara da hemen getirdim. 30.000 TL'yi yazdım. Soru gitti. Şimdi arkadaşlar net değeri ne kadardı? 20.000 TL'ydi. Biz ne yapmıştık? 10.000 TL olarak bir karla satmıştık. Benim net aktif değerim, buradaki değerim 20.000 TL oluyorsa ben nasıl taşıtlardan 30.000 TL çıkıyorum arkadaşlar? Çıkamam. Ne kadar çıkacağım? 20.000 TL çıkmam lazım. Peki buraya bakıyorum. Borç toplamına bakıyorum. 30.000 TL. Alacak toplamına bakıyorum. 20.000 TL. İki dünya birbirine eşit mi? Hayır. Ne kadarlık eksiklik var? 10.000 TL'lik bir eksiklik var. Peki ben bu 10.000 TL'yi nereye kaydedeceğim? Arkadaşlar eğer soru bana deseydi ki K işletmesi bu aracı yenilemek amacıyla sattı deseydi o zaman hangi hesabı kullanacaktım? 549 özel fonlar hesabını kullanacaktım. Peki. Böyle bir şey zaten bilmiyoruz arkadaşlar. Bilmediğimiz için de müdahale edemiyoruz. Ama ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Şimdi 549 özel fonlara atsaydım eğer satış amaçlı, daha doğrusu yenilemek amaçlı yapmış olsaydım 549 özel fonlarda tutacaktım 3 yıl boyunca. Ama bana böyle bir şey dememiş. Böyle bir şey demediyse hangi hesabı kullanacaksın hocam? 679 diğer arkadaşlar olağan dışı gelir ve karlar hesabını kullanacağım. Nasıl bir hesap hocam? Bu hesap arkadaşlar bir gelir tablosu hesabı. Niye olağan dışı hocam? Çünkü ben sürekli araç satmıyorum. Benim için sürekli araçtan kar elde etmek diye bir şey yok. Bu benim faaliyetim değil arkadaşlar. Bir tane aracım varmış, satmışım. O anda da kar elde etmişim. Olağan bir durum değil yani. O yüzden de diğer olağan dışı gelir ve karlar hesabını kullanıyorum. Kullanacağım iki hesap vardı. Ya yenilemek amacıyla 549'u kullanacaktım, özel fonlar hesabını, ya da 679 diğer olağan dışı gelir ve karlar hesabını kullanmam gerekiyordu. Bu kimin kaydıydı? Bu K işletmesinin kaydı. Hocam bir de madem bunu böyle yaptın, bizim için bunun bir de neyini kullan? Şuraya yapıyorum. T'sini göster. Şimdi T'sini göstermem için ne yapmam lazım arkadaşlar? Şurayı bir sileyim. Öncelikle 679 diğer olağan dışı Gelir ve karlar dedim arkadaşlar. Şuraya da her birine birer tane nokta koyayım. Sığmadığı için böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Peki nasıl bir hesaptı? Bir gelir tablosu hesabıydı. Bir arkadaşlar gelir hesabıydı. Gelir hesabı ne taraftan çalışıyordu? Alacak tarafından çalışıyordu. 10.000 TL mi yazdım mı? Evet yazdım. Şuradaki taşıtları sileyim arkadaşlar. 120 alıcılar dedim. Alıcılardan ne oldu? Şu anda bana 30.000 TL neyi var? Deftere yazdığım için borcu var. Peki 254 taşıtlar. Bunu nereye yazacağım? Bunu da getireceğim arkadaşlar. Yukarıda zaten benim kaydım vardı ya. Gördüğünüz gibi hala borç kalanı veriyordu. Geleceğim hemen şuraya 20.000 TL mi yazacağım. Ben buraya 20.000 TL yazdığımda hemen tekrar alacak toplamını alırsam 60.000 TL artı 20.000 TL dediğimde gördüğünüz gibi 80.000 TL. Ne kalanı verdi? Artık bu saatten sonra arkadaşlar bana ne kalanı verdi? Kalan vermiyor arkadaşlar. Aktif hesapta kalan verirse borç kalanı veriyordu ya da kalan vermez diyorduk. Doğru mu? Şurayı hemen küçültelim. Devasa bir yazıyla karşılaştık. Ya da kalan, şu anda kalan vermez durumu gözüküyor arkadaşlar. Şimdi aşağı inecek olursak biz şu ana kadar ne yaptık? K işletmesinin kaydını yaptık. Aman aman dedik. Şimdi geldim M işletmesinin kaydına. Şuraya ne yapıyorum? M işletmesinin YM kaydını yapıyorum. M işletmesi benden zaten M işletmesini istemişti. Araç alım kaydı dedim. Şimdi M işletmesi araç alım kaydı. Eğer ki bunu veresiye aldıysa hangi hesabı kullanacak? 320 satıcılar hesabını kullanacak. Doğru mu? Peki ne kadar borçlanmıştı? 30.000 TL borçlanmıştı. Hocam niye alacaktan kaydettin? Çünkü pasif hesap olduğu için. Peki karşında hangi hesabı kullanacak? 254 taşıtlar hesabını kullanacak. Taşıtlar hesabında ne yapacak? 30.000 TL yazacak. Şimdi aynı şekilde hemen defteri kebirine taşıyalım. 320 satıcılar dedim. Bir kaynak hesabı olduğu için ne yapıyorduk? Alacağından çalışıyordu. 30.000 TL gördüğünüz gibi alacağında var. Bunu kim yapıyor? M işletmesi yapıyor. 254 taşıtları var. Buraya da ne yapıyor? 30.000 TL kayıtlı değerini oluşturuyor. Şimdi aktif hesap olduğu için gördüğünüz gibi borç tarafından kaydını oluşturdu. Hocam öbür tarafta zaten taşıtlar açmıştınız. Arkadaşlar o K işletmesine aitti. Bu M işletmesinin. Sakın orada da öyle bir yanılgıya düşmeyin. Şimdi devam edecek olursak, yani soruya yukarısına gidecek olursak, şıkları okuyacak olursak, şıklara bir bakalım ne demiş. Demiş ki en alttan başlıyorum. E şıkkı banka kredileri hesabı alacaklar. Ben arkadaşlar şimdiye kadar hiç banka kredileri, yani 300 banka kredileri diye bir kredi hesabına ait bir işlem yaptım mı? Hayır, yapmadım gördüğünüz gibi. Dolayısıyla benim şıkkım bu olmayacak. Deftere yazmış ama kredi mredi kullanmış mı? Hayır, kullanmamış. Buraya ne yapıyorum? Direkt sarıya boyuyorum. Devam ediyorum. Diyor ki satıcılar hesabı 30.000 TL borçlu. Bakıyorum hemen satıcılar hesabı nasıl bir hesaptı? Bir kaynak hesabıydı. Ne taraftan çalışıyordu? Alacaktan çalışıyordu. Dolayısıyla böyle bir hesapta kullanmadım. M işletmesinin yapmış olduğu işletme aykırı arkadaşlar. Burayı da sarıya boyadım. Devam ediyorum. Diyor ki birikmiş amortismanlar hesabı 60.000 TL Alacaklıymış. Şimdi ben bu işlemi yaptım mı? Evet yaptım. Ama bunu ben nerede yaptım arkadaşlar? Gördüğünüz gibi K işletmesine ait olan bir işlemde yaptım. Daha sonra da kapattım. Benden ne istiyor? M işletmesine. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Zaten aykırı yani. Siz 30.000 TL'ye araç satın alıyorsunuz. 60.000 TL amortisman ayırıyorsunuz. Böyle bir şey mümkün mü? Değil. Yani bunu aslında hesapları bilseniz bunu direkt okumazsınız bile. Devam ettim. Hemen burayı da kapattım mı? Sarıyla kapattım. Devam ediyorum. A şıkkı diyor ki diğer olağan dışı gider ve zararlar hesabı 10.000 TL borçlu. Şimdi burada zarar olup olmadığını nereden bileceğiz? Bir zararım var. Yok. Burada ben bir tane arkadaşlar hesap kullandım. O da 679 diğer olağan dışı gelirler ve karlar hesabını kullandım. Bunu da zaten K işletmesi olarak kullandım. M işletmesinin zarar edip etmediğini nereden bileceğiz? Öyle bir zarar yok. Yani M işletmesi gelip de K işletmesinin aktifinde bu araç 20.000 TL'ymiş ama adam da tuttu bana ondan sonra 30.000 TL'ye sattı. Benim burada 10.000 TL zararım var diye kayıt açamaz arkadaşlar. Hemen ne yaptım? Geldim burayı da ne yaptım? Sarıya boyadım. Bu da benim şıkkım mı? Yani doğru cevabım mı? Hayır. Devam ediyorum. Diyor ki taşıtlar hesabı 30.000 TL borçlu demiş. Evet, bir taşıt aldım. Aktif tarafta ne yaptım? Gördüğünüz gibi kaydımı oluşturdum. Demek ki cevabım neymiş? B şıkkı imiş arkadaşlar. Şimdi geçtim başka bir soruya. Yine amortismanlarla alakalı. Sorumu okuyorum. Hemen diyorum ki işletme 2018 yılında 20.000 TL'ye satın aldığı faydalı ömrü 5 yıl olan amortismana tabi duran varlığı için azalan bakiler yöntemine amortisman ayırmaya başlamış olup 4. yıl eşit tutarlar yöntemine geçmiştir. Bu bilgilere göre işletmenin 2021 yılında ayrılacağı amortisman tutarı ne kadardır diye bana soruyor arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar ne aldığı belli mi? Belli değil. Taşıt almış olabilir mi? Evet olabilir. Demirbaş olabilir mi? Evet olabilir. Ya da makine tesis almış olabilir mi? Olabilir. Duran varlık almış, ona da faydalı ömrü 5 yılmış. Önce azalan bakiler yöntemine göre başlamış. Daha sonra da fikri değişmiş. Bu sefer ne yapmış? Normal amortisman yöntemine geçmiş. Şimdi hemen adım adım bir yapalım arkadaşlar. Şimdi ben burada ne aldığını bilmediğim için demirbaşlar dedim. 255 demirbaşlar dedim. Ne kadardı demirbaşlar? 20.000 TL'ydi. Arkadaşlar burada yine söylüyorum. Ne olduğu belli değil. Bir duran varlık ama ben burada bir hesap vermek için ne yaptım? 20.000 TL olarak yazdım. Devam ediyorum. Peki karşılığında arkadaşlar ne yapmış olabilirim? Yazdırmış olabilir miyim bunu alırken? Evet. Çek keşit etmiş olabilir miyim? Evet. Senet vermiş olabilir miyim? Olabilir. Ciro etmiş olabilir miyim? Evet. Hepsi olabilir. Ben yine ama ne yapacağım? Bankalardan çıkmak istiyorum. Peki geliyorum 20.000 TL hemen ne yaptım? Bankaları alacaklandırdım. Hemen bunu arkadaş diyorsunuz ki defteri kebirde göster hocam. Gösteriyorum 255 demirbaşlar dedim.
Ne kadardı? Borcunda 20.000 TL var. Nasıl bir hesaptı? Aktif bir hesaptı. Dolayısıyla ne taraftan çalışıyordu? Borcundan çalışıyordu. Yine bir aktif hesap kullanmışım. 102 bankalar demişim. Bu hesapta nasıl bir hesaptı arkadaşlar? Bu hesapta yine bir aktif hesaptı. Bir azalma olduğunda ne taraftan çalışıyordu? Alacak tarafından çalışıyordu. Ne yaptım? Hemen bankamı alacaklandırdım. Çünkü niye? Bankamdan bir para çıkışı olmuş. Bitti mi sorumuz? Bitmedi. Hemen yukarıdaki tekrar soruya baktığımızda ne diyor? Faydalı ömrü 5 yıl diyor. Önce azalan bakiye, sonra da eşit tutarlı yani normal amortismana geçmiş arkadaşlar. Şimdi hemen bakıyorum. Öncelikle arkadaşlar normal amortisman oranı neydi? 1 bölü faydalı ömür. Yani arkadaşlar 1 bölü 1'i ben 5'e böldüğümde oranı ne olacak benim? %20 olacak. Şimdi benim oranım %20 ise %20'yi ne yapmam lazım? 2 katı, yani azalan bakiler yöntemine göre 2 katını almamız gerekiyor. Dolayısıyla benim oranım ne olacak arkadaşlar? %40 olacak. Hemen %40 olarak bir önce azalan kalanlar yani ya da azalan bakiler yöntemine göre ne yapacağım? Duran varlığıma bir amortisman ayıracağım. Kullanım ömrü kaç yıldı? 5 yıldı. Hemen buraya 5 yıl yazdım. Öncelikle 1. yıl dedim. İkinci yıl dedim. Üçüncü yıl dedim. Dördüncü yıl dedim. Ve 5. yıl dedim arkadaşlar. Peki ne zaman almıştım ben bunu? 2018'de almıştım, doğru mu? 2018'de aldıysam ilk yıl hemen ne yapmam lazım? Amortisman ayırmam lazım. 2018'de ayırdım, evet. 2019'da evet. 2020'de evet. 2021'de evet. 2022'de amortisman ayırdım. Peki oranım neydi benim? %40. Çünkü azalan kalanlar bakiler yönteminin oranı %40 arkadaşlar. %40 hepsine yazıyorum. Bütün yıllar. Devam ediyorum. Ne kadar almıştım? 20.000 TL'ye almıştım. Şimdi 20.000 TL benim maliyet değerim, doğru mu? Amortisman tutarını bulmam için ne yapmam lazım? 20.000 TL'yi öncelikle arkadaşlar 20.000 TL çarpı dedim. %40 dediğimde 8.000 TL demek ki amortisman tutarıymış. Hocam anlayacağımız dilden yap. 20.000 çarpı 40 dedim, bölü 100 dedim. Gördüğünüz gibi 8.000 TL ne varmış? Amortisman tutarı. Net defter değeri ne kadar oluyor? 20.000 eksi 8.000 dediğimde net defter değeri 12.000 TL'ymiş. Yani ilk yıl amortisman ayırdığında bu varlığın, duran varlığın ilk yıl değeri ne kadarmış? 12.000 TL'ymiş. Net defter değeri. 12.000 TL'mi hemen buraya yazıyor muyum? Devam ediyorum. 12.000 TL çarpı yine 40 dedim, bölü 100 dedim. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Net defter değerini bulacağım. 12.000 TL eksi dedim. 4800'den 7200 TL'ymiş. Peki amortisman tutarı ne kadar? 4800 TL. Devam ediyorum. Yine aynı şekilde 7200 TL dedim. Buraya yazıyorum. Çarpı yine 7200 TL mi? Ne yapıyorum? Çarpı 40 dedim. Bölü 100 dedim. 2880 TL amortisman tutarımmış. Ne yapıyorum? 7200 TL'den 2880 TL çıkardığımda 4320 TL ne kaldı? Net defter değerim kaldı. 3 yıl amortisman ayırdım. Sonra bir şeyler olmuş. Aklı yerine mi gelmiş ya da aklı geri mi gitmiş? Ne olmuş? Şirket politikasını değiştirmiş. Yani tutarlı davranmamış.
Demiş ki ben demiş azalan bakiyeler yönteminden normal amortisman yöntemine geçmek istiyorum demiş. Peki 4. yılda burada bir kota gelmiş mi? Evet gelmiş. Devam edemiyoruz. Peki devam etseydik ne olurdu derseniz önce bir devam etme noktasında göstereyim arkadaşlar. 4320 TL'yi buraya yazdım. Hemen ne yapıyorum? Yine amortismanımı hesaplıyorum. Çarpı dedim. 0.40 da diyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen şuradan yine 4320 eksi dedim. 1728'i çıkardığımda sonra yine en son 2592 TL benim 5. yıl amortisman ayırmam gerekiyor imiş. Ama dediğim gibi 3 yıl ayırmış, şurada ayırmış. Buraya bir sarıya boyuyorum. 3 yıl ayırmış. 4. ve 5. yıllarda fikri değişmiş. Şu anda net defter değeri ne kadar? 4320 TL. Ben ne yapacağım arkadaşlar? Öncelikle isterseniz şurayı sileyim. Kafanız karışmasın. Hemen normal amortisman yöntemine geçeyim. Şimdi normal amortisman yöntemi neydi arkadaşlar? Yine aynı şekilde 1 bölü 5'te 1 dedim bölü 5 dediğimde 0.20 yani %20'ye tekabül ediyor. Yani burayı herhangi bir 2'ye falan çarpmıyoruz. Yani eşit tutarlı olduğu için her yıl ayırmam gereken tutar. Şimdi benim en son net defter değerim ne kadardı arkadaşlar? 4320 TL'ydi. Geriye kaç yıl kaldı? 2 yıl kaldı. Dolayısıyla ben ne yapıyorum? Bölü 2 dediğimde demek ki her yıl ne yapmam lazım? 2160 TL amortisman ayırmam gerekiyor. Tekrar şuraya yazıyorum. 5 yıl kullanım ömrü müydü? Doğru mu? Ne zaman almıştı bunu? 2018 yılında almıştı. Oran kaçtı arkadaşlar? Oranı da %20 idi arkadaşlar. Şimdi ben 3 yıl ayırmıştım zaten. Devam edeceğim şekilde 4. yıl diyeceğim ve 5. yıl diyeceğim. Peki 4. ve 5. yılda hangi yıllarım kalmıştı? 2021 ve 2022 yıllarım kalmıştı. 2022. Hemen ne yapıyorum? Buraya da oranlarımı yazıyorum. %20 dedim, %20 dedim. Neden %20 dedim? Çünkü eşit tutarlı. Yani azalan bakiyeler yöntemine göre iki katını almıyoruz. En son ne kadar kalmıştı? 4320 TL'ydi. Aslında burası maliyet bedeli demek yanlış olur arkadaşlar. Net değeri 4320 TL'ydi. Amortisman tutarını ikiye bölmüştük. Demek ki ben her yıl 2160 TL ayıracağım. 2160 TL dediğimde öncelikle burada 4300 şöyle yapalım arkadaşlar. 4320 TL. Normalde net değeri bu kadardı arkadaşlar. 4320 TL'den ben eğer şuradan alayım 2160 TL çıkartırsam net defter değerim ne kadar kalacak? 2160 TL kalacak. Tekrar yine 2160 TL'den 2170 TL çıkardığımda gördüğünüz gibi net defter değeri ne kaldı? 0 kaldı 5. yılda. Şimdi yukarı çıkacak olursak bana ne sormuştu? Demişti ki 4. yıl eşit tutarlar yöntemine geçmiştir. Bu bilgilere göre işletmenin 2021 yılında ayrıca amortisman tutarı kaçtadır diyor. Hemen 2021 yılına bakıyorum. Ne kadar ayırmış? 2160 TL ayırmış. Bakıyorum soruma, şıklarıma. Gördüğünüz gibi 2160 TL var mı? Var. Zaten direkt ilk soruya başlamadan önce ben ne yapmıştım? Kırmızıya boyamıştım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bayağı bir bağırdım çünkü ses çıkmıyor dediğiniz için. Bir ara vereceğim, bir es vereceğim. Daha sonra tekrar sizinle karşılaşacağız. Kendinize çok iyi bakın. Dostça kalın. Görüşmek üzere.